Kendimizi tanımlayışımız, ben işte Hanefiyim, ben Nakşiyim, ben işte ehli sünnetim demek yerine ben Müslümanım desek ümmetin ittihadı sağlanmış olmaz mı? Niye böyle bir şey demiyoruz da artı bir takım şeyler koyuyoruz?
Evet, bu sorunun cevabını iki aşamalı olarak vermek lazım. Birincisi itikadi ayrışmalara ilişkin olarak, ikincisi de fıkhi ayrışmalara ilişkin olarak. Ya da bunu işte tasavvuf içinde olmak ve dışında olmak yahut tasavvuf içi farklı tarikatlara mensubiyet şeklinde de tafsil edebiliriz.
Hatta üç oldu mesela tasavvufta. Evet. Her üçüne de cevap verelim istersen.
Evet inşallah, tabii.
İtikadi, fıkhi ve tasavvufi meşrepler olarak da söyleyelim.
Yoksa mesele yarım kalır yani. İlkinden başlayalım. İtikadi ayrışmalardan başlayalım. Biz biliyoruz ki sahabe-i kiram döneminde Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz hayattayken herhangi bir sahabe-i kiram arasında herhangi bir ayrışma yaşanmadı. İtikadi olarak herhangi bir ayrışma yaşanmadı.
Sebebini de ilk bölümde izah ettiniz. Allah Resulü var.
İzah ettik. Evet. Onun vefatından sonra itikadi bir ayrışma yaşandı mı? Hayır. Kesin ve net biçimde hayır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz iman edilmesi gerekli hususlar olarak bu başlık altında neleri tebliğ ettiyse sahabe-i kiram bir bütün olarak, istisnası yoktur bunun, bir bütün olarak bunların hepsini aldı, iman etti, tasdik etti ve kendisinden sonraki kuşaklara da bunları itikat meseleleri olarak aktardı. Fakat hicretin birinci asrının sonlarına doğru, ikinci asrın başlarından ve daha sonraki dönemlerden söz edecek olursak burada meselenin rengi biraz değişiyor. İç faktörler var, dış faktörler var. Farklı inanca dair, itikada dair farklı tercihlerin oluşmaya başladığı bir süreçtir bu. İç meselelerden kaynaklanan tercihler vardır, ayrışmalar vardır, dış kaynaklı olanlar vardır. İç kaynaklı olanlar nedir? En başta Hazreti Osman radıyallahu anh'ın şehit edilmesiyle birlikte gördüğümüz o sahabe-i kiram arasındaki fiili çatışma döneminin başlaması. Hazreti Osman'ın katli, yani düşünün ümmetin halifesi katledilmiş, şehit edilmiş. Bununla ilgili Hazreti Ali'ye beyat ettikten sonra, Hazreti Ali halife olarak nasip edildikten sonra bununla ilgili önce Hazreti Ayşe validemizin, sonra Hazreti Muaviye'nin bir talebi var. Osman'ın katilleri senin ordunun içinde, senin yanında, bu bir halife ve zulmen öldürüldü. Bunun davasını görmek sana düşer. Bunu hallet. Bu çok tabii tarih içinde çok konuşulmuş, bugün de çok konuşulan bir meseledir. Olur muydu, olmaz mıydı, şöyle mi olsaydı, böyle mi olsaydı? İşin bu yanıyla ilgilenmeyelim. Bir ihtilaf sebebi olarak bunu tayin edip bir köşeye koyalım. Sıffin Savaşı'nın arkasından Hazreti Ali'nin şehadeti, arkasından Hazreti Hasan'ın hilafete gelmesi ve onun şehit edilmesi, arkasından Hazreti Hüseyin ve Kerbela hadisesi, bunlar böyle birbirini tetikleyen ya da bir kar topu gibi yuvarlandıkça büyüyen bir problem olarak ümmetin arasında bir ayrışma vesilesine dönüştürüldü.
İtikadi olarak diyoruz. Evet.
İtikadi olarak. Kim ne derse desin tarih içerisinde ne Hazreti Ali'nin itikadi anlamda diğer sahabilerle bir ihtilafı oldu, ne de diğer sahabilerin kendi aralarında ya da Ehli Beyt'le bir itikadi ayrışmaları oldu. Bu anlamda, bu noktada Şia'nın farklı tespitleri var, farklı iddiaları var. Ama bizim tespitimiz budur ki sahabe-i kiram arasında itikadi alanda bir ayrışma yaşanmadı.
Evet. Ne olduysa sonra bu bahsettiğiniz sebepler üzerine oldu.
Ne olduysa evet bu şehadetlerin birbirini izlemesi süreci. Bunlar büyük travmalardır. Yani herhangi bir hadiseden, sıradan bir insanın öldürülmesinden bahsetmiyoruz. Hazreti Osman'ın şehadeti, Hazreti Ali'nin şehadeti, Hazreti Hasan'ın şehadeti, Hazreti Hüseyin'in şehadeti, bunları üst üste koyduğunuz zaman gerçekten bir travmadır bu. Ve farklı okuma biçimleri ortaya çıktı buralarda. Ayrışmalar oldu, kamplaşmalar oldu. Ama şunu da gene söyleyelim. Bu şehadetlerin hiçbirisinde gene itikadi bir ayrışma olmadı taraflar arasında. Yani Şam ordusu ve Kufe ordusu, Basra ordusu neyse bunların arasında sen itikadi alanda şunu tercih ettin, yanlıştı, şunu yapmalıydın, buna inanmalıydın, sen kafir oldun, sen müşrik oldun, sen fasık. Böyle bir itham yok. Bunlar siyasi ayrışmalar. Ne Cemel'de karşı karşıya gelen Hazreti Ali ile Hazreti Ayşe arasında, ne Sıffin'de karşı karşıya gelen Hazreti Ali ile Hazreti Muaviye arasında itikadi anlamda bir ayrışma olmamıştır.
Peki şöyle bir şey mi oldu hocam yani? O siyasi ayrışmalar sonrasında itikadi bir takım ayrışmalar doğurdu. Sonradan gelen nesiller arasında.
Doğurmadı da vesile kılındı.
Evet.
Yani bunların üzerine tarihin daha geç dönemlerinde gene birbirini besleyen bir süreçler dizisi sonucunda bir fikriyat ortaya çıkıyor. Sonra bu fikriyat kendi tarih okuma tarzını geliştiriyor. Tarihi yeniden okuyor ve geriye doğru yeniden atıflar yapıyor. Aslında şöyle oldu da sebebi buydu. Şöyle olmuştu da sebebi şuydu gibi geriye dönük atıflar, okumalar, kurgular daha doğrusu yapıyor. Ve buradan bir itikadi ayrışma vakası ortaya çıkıyor.
İki ara soru soracağım. Bir tanesi, bugünden dönüp de bu itikadi ayrışmayı, siyasi ayrışmayı halledebilmek mümkün mü?
Çok mümkün görünmüyor.
Neden?
Neden? Çünkü bugün yaşayan iki büyük Müslüman kitle var. Sünniler ve Şiiler. Bu iki Müslüman kitlenin hiçbirisi itikadi alandaki asli kabullerinden vazgeçmez.
Niçin? Niçin vazgeçme?
Niçin vazgeçmez?
Mesela nedir o kabuller ve niçin vazgeçilmez?
İşte bu hani mezhepleri atalım, ben Sünni değilim, Şii değilim, ben Müslümanım şeklindeki söylemin çok da ayakları yere basan bir söylem olmadığı da bu sorunun cevabıyla netleşmiş olacak.
Ya bu olmaz mı? Hani ben Sünniyim diye kendini tarif edenler, Sünniyim diye tarif etmekten vazgeçseler, Şiiyim diye tarif edenler de bundan vazgeçseler ve ikisi birden ben Müslümanım diye kendini tarif etse al sana ittihadı İslam.
Geçemezler. Doğru.
Niye vazgeçemezler?
Bu güzel bir hayaldir.
Neden? Yani zannedilmesin ki biz bunu arzu etmiyoruz. Biz hani mezhepçilik yapıyoruz, mezhebimizi din haline getirmişiz. Hayır. Ben mümkün olduğunca bu meselelerde gerçekçi, realist olma taraftarıyım. Buna çalışıyorum. Neden olmaz? Şimdi siz hangi Şii'yi velayet ve imamet inancından vazgeçirebilirsiniz? Şuna inanıyor Şiiler. Velayet nübüvvetin bir devamıdır. Bu ikisi birbirinden ayrılmaz. Nübüvvete inanmak neyse velayete inanmak da odur. Velayet nedir? Peygamber Aleyhisselatü Vesselam kendisinden sonra 12 imamı nassen tayin etmiştir. Bu imamlar masumdur, yanılmazdır, la yüseldir. Bu imam inancı, velayet ve imamet inancı etrafında oluşmuş müstakil şeyler var. Yani
Yine bir ara soru. Bütün Şiilerde böyle mi? Çünkü alınıyorlar.
hayır.
Onlar da zannediyorum farklı farklı.
Bütün Şiiler derken bu 12 imam ile ilgili bu söylediklerim İmamiye Şiasının kabulleridir. Bugün için yaşayan bir başka Şii kitle Zeydilerdir mesela.
Yani mesela bu İmamiye, özür dilerim, Şia kitle içerisinde yüzde kaçlara tekabül eder?
Zeydiler. Büyük çoğunluk, evet büyük çoğunluk İmamiye'dedir Şia içerisinde.
Çoğunluk mudur? Tamam.
Ama bu bütün Şiilerin kabulü değildir. 12 imam inancı bütün Şiilerin kabulü değildir. Zeydiler böyle düşünmez. Ne der Zeydiler? İmamet önce Hazreti Ali'deydi derler. Sonra oğlu Hasan'a geçti. Ondan Hazreti Hüseyin'e geçti. Hazreti Hüseyin'den sonra Zeydiler de kendi aralarında bölünüyor. 3-4 ayrı grup halinde. Biri diyor ki ondan sonra Hazreti Hüseyin'den sonra bir nas, bir tayin yoktur. Kılıcını çeken, bileğinin hakkıyla imamet için cihad eden, savaşan ve bunu elde eden kimse hak imam odur diyorlar mesela. Bir başkası diyor ki yok. Hazreti Hasan'ın soyundan gelen işte Muhammed bin Abdullah bin Hasan bin Hasan bu soydan devam eder diyorlar. Bir başkası diyor ki hayır.
Anladım. Bir bundan vazgeçmez dediniz Şia. İkinci diye.
Bu temel şey budur. İmamet, velayet inancı budur. İkincisi bu itikadi kabul etrafında oluşmuş bir fıkhiyat vardır. İmamiler aynı zamanda Caferi'dir. İtikatta İmamiye, fıkıhta, ahkamda Caferiye diye anılırlar. Nedir bunun sebebi? Çünkü İmam Cafer'in geliştirdiği bir fıkhi müktesebat olduğunu kabul ederler. Dolayısıyla itikatta imami olanlar fıkıhta Caferi'dir. Bundan da vazgeçiremezsiniz. Neden? Çünkü İmam Cafer masumdur. Söylediği her şey haktır, hakikattir, la yüseldir. Ona muhalefet etmek caiz değildir gibi bir kabul var. Fıkhiyatta da bunu aşamazsınız yani. Şiilerin kabulüne göre, inancına göre İmamet Hazreti Ali'de olduğu halde Efendimizin vefatından sonra sahabe bunu gasp etmiştir. Hakkı olmayan bir şeyi sahabe sahiplenmiştir. Ondan sonra da Ehli Beyt'e zulmetmiştir. Şimdi bu vakayı nasıl görmezden geleceğiz? Bu vakanın üstünü nasıl örteceğiz? Bir Şii'ye göre bu mümkün değil. Yani Bir Sünni ile bir Şii oturduğunda bir masanın etrafında hadi biz bütün ihtilaflarımızı bir kenara bırakalım, Kur'an'da ve sünnette birleşelim diyebilirler mi? Serdar Bey, tarih içinde olmamış bir şey bu. Bugün de diyemezler. Neden diyemezler? Çünkü bu kendini inkar gibi olur. Bir Şii'ye diyeceksiniz ki imamet düşüncesinden vazgeç. Sahabe Hazreti Ali'ye, Ehl-i Beyt'e zulmetmedi. Hazreti Ali sahabilerle çatışmadı. Bu konudaki rivayetleriniz bize göre güvenilmezdir. O da diyecek ki hayır kardeşim, senin sahabi dediğin insanlar fasıktır, zalimdir, şöyledir, böyledir. Dolayısıyla sizin bu defa kabullerinizle ilgili bir arıza, bir problem çıkacak ortaya.
Aslında vazgeçirmemize de bir gerek yok. Ya hani şu manada söylüyorum. Bir masaya oturduk. Sen ondan vazgeç, ben bunu terk edeyim filan. Böyle bir şey uygulamada mümkün değil diyorsunuz.
Şimdi ben bunun değil.
Ama o iki kişinin kavga etmesi için de sebep değil.
Ha, bu problem budur bakın işte.
Evet.
Problem budur. Şimdi bugün bir kavga var. Bu kavganın bir tarafında kendisini Sünni olarak ifade edenler var. Öbür tarafında Şii olarak ifade edenler var. Şimdi bu kavga niye yürüyor? Baktığınızda işin Şii tarafını oluşturan kesim açısından bu bir rövanştır. Yani tarih boyu Sünniler Ehl-i Beyt'e zulmettiler, haklarını gasp ettiler. İşte Hazreti Ali'ye minberlerden küfredildi, sövüldü. Bunu hep biz bir sineye çektik. Efendim, onu söyleyeceğim şimdi.
Sünniler yaptı mı böyle bir şey peki?
Şiilerin kabulünü anlatıyorum. Dolayısıyla elbet bizim bütün bu haksızlıkları, zulümleri, gaddarlıkları gündeme getireceğimiz bir dem olacak. İşte o dem bu demdir. Dolayısıyla sizin tarih boyu yaptığınız şeyler artık yetti kardeşim. Bundan sonra devran bizdedir. Böyle bir psikoloji var. Peki işin sünni tarafı adına mücadele edenler niye mücadele ediyor? Birbirini Cumhurbaşkanımızın dediği gibi ölen de öldüren de Allahu Ekber diyor. Onların da aslında derdi sadece Şiilerle değil. Onların da derdi kendileri dışındaki bütün Müslümanlarla. Kendisini ehli sünnet diye ifade eden aslında harici olan bir grup var. İşte bu IŞİD'di, Boko Haram'dı vesaireydi. Bundan bahsediyoruz. Bunlar kendilerine ehli sünnet diyorlar. Fakat ehli sünnetin temel kabullerini, tarih içerisinde oluşmuş müktesebatı, temsilcilerini vesaireyi ortaya koyup da baktığınızda bunlar ehli sünnet değil. Bu çok net. Yani ehli sünnet tarih içerisinde mesela ehli kıbleyi bir ilke olarak tekfir etmez. Birisi bizim kıblemize dönüp namaz kılıyorsa, eğer zarurat-ı diniye dediğimiz şeyler var, yani kat'i hakikatler var. Peygamberlik gibi, ahiret inancı gibi, ne bileyim buna benzer açık Kur'an ayetleriyle, mütevatir hadislerle, sünnetle sabit olmuş şeylerin inkarı tehlikeli bir şey. Bunlar dışında kalan şeyler bireysel tercihlerdir. Yanlış bulduğumuz şeyler de olsa bunların arasında biz insanları tekfir etmeyiz der ehli sünnet.
Fakat ehl-i sünnet adına bugün piyasada icraat yapanlara baktığınızda kafa kesiyorlar. Tarikat erbabını tekfir ediyorlar, mezhep erbabını tekfir ediyorlar. Ümmetin kahir ekseriyetini tekfir ediyorlar. Ve bu adamlar Şiilerle de çatışırken ehli sünnet adına o etiket altında çatıştıkları için ortada sanki ehli sünnet ve Şia çatışması varmış gibi anlaşılıyor.
Çok güzel.
Ama şöyle de bir hakikat var. Suriye'de bu söylediğimiz şeyin dışında bir vakıa var. Bu Irak'ta da yaşandı. Şii taraf nezdinde düşman sadece IŞİD ya da Boko Haram değil. Şii taraf nezdinde bu sahalarda çatışma alanları için söylüyorum. Bu sahalarda düşman aynı zamanda kendisini ehli sünnet olarak ifade eden herkes. Çatışmanın şeyi buradan çıktı.
Bu da çok önemli.
Esas mesele budur. Dolayısıyla biz burada ilkeyi ortaya koyarsak Serdar Bey ve de mümkün rasyonel kabulleri ortaya koyarsak, bunu konuşmak üzere bir araya gelebilirsek bu çatışma belki durdurulabilir. Nasıl olur bu, ben size söyleyeyim. Şimdi Şia'dan bahsediyoruz. Çatışmanın taraflarından birisi. Ama Şia da az önce de söyledik, kendi içerisinde yekpare değil. Farklı mezhepler var, alt birimler var. İşte bunlardan biri Zeydiye, biri İsmailiye vesaire. Söylediğimiz şudur. Zeydiye'nin durduğu yerde durmayı kabul ederse Şia, ki onlar da Şii'dir. Bugünkü İmamilerin bir kısmı onları Şii olarak kabul etmiyor vesaire, ayrı bir şey ama gidin bir Zeydiye sorun, kendisini Şii olarak ifade edecektir. Sizin onu Şii saymamanız onun kendisini Şii saydığı vakasını ortadan kaldırmaz. Dolayısıyla bir Şii mezhep olarak, ekol olarak Zeydiye'nin durduğu yerde durmayı İmamiye kabul ederse bu mesele biter. Biz onlara Sünni olun demiyoruz. Dememeliyiz. Bu yanlış bir şey. Çünkü bunun pratiği yok.
Ama özür dilerim, şimdi mesela Şii kardeşler seyrediyorlarsa diyecekler ki iki Sünni adam çıkmış, Şiilere Zeydiye'ye niçin dahil olmaları gerektiğini anlatıyor.
Evet. Ben bir konudaki fikrimi söylüyorum. Bu benim fikrimdir. İmamiye Şiasının bunu kabul etmediğini biliyorum ben zaten.
Evet.
Ama meselenin İmam Zeyd'in temsil ettiği Şiilik belki de vahdetin en temel zeminidir, en gerçekçi zeminidir.
Ama birlik anca böyle olur.
İmam Zeyd ne diyor? İlk defa Huruç hareketini, ayaklanma hareketini başlatacağı zaman etrafındaki insanlardan, on binlerce insandan bir kısmı ona gittiler ve dediler ki sen Şeyheyn hakkında ne düşünüyorsun? Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer. O da dedi ki onlar hakkında ben hayırdan başka bir şey söyleyemem. Onlar Efendimizin yakın arkadaşlarıydı. Emirül Müminin Hazreti Ali de onlara hilafetleri döneminde danışmanlık yaptı. Onların hilafetine itiraz etmedi. Onların faziletini inkar etmedi. Dolayısıyla bundan başka söyleyebileceğim bir şey yoktur onlar hakkında deyince o zaman biz seni bırakıyoruz dediler ve İmamiye safına gitti. İmam Zeyd'in durduğu nokta budur. Diyor ki her ne kadar Hazreti Ali benim nezdimde sahabenin en üstünü ise de Diğerlerine de ben taan etmem, küfretmem, sebbetmem, hakaret etmem. Onlar da muhterem insanlardır der. Eğer bu nokta yakalanabilirse, bu nokta işlenip öne çıkarılıp geliştirilebilirse, bu nokta ittihadı temin eden en gerçekçi nokta olur. Yoksa mezhebinizi reddedin, hepiniz kendinizi Müslüman olarak ifade edin demek 13 asırlık birikimi görmeyin, 13 asırlık yaşanmış tecrübeyi görmeyin, onun bize miras bıraktıklarını görmeyin, tarihi görmeyin. Bunları unutun, hafızanızı sıfırlayın ve yeni bir sayfa açın demek olur ki bunun çok fazla pratiği yok.
Hocam biraz da işin şurasındayım. Hani bir temenni olarak çok güzel, bir davet olarak çok güzel. Ancak uygulanabilirliği yok benim anladığım.